Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz birazdan şekerlerle hangisi?
Zehirli oynuyoruz.
Evet, kaybeden ne yapacak Talya?
Acıbiber yiyecek.
O zaman ben gözümü kapatıyorum. Sen seç birini.
Tamam. Tamam.
Göster, kamera görsün. Hı, bakmıyorum.
Tamam. Seçtim.
Seçtin mi?
Hı hı.
Tamam. Sıra bende. Kapat gözünü. Ben de seçiyorum. Seçtim. Hı.
Tamam.
Tamam mı? Hadi başla bakalım.
Tamam. Zehirli mi?
Değil. Sen iyisin. Acaba sen pembe seçmiş olabilir misin ya? Neyse. Bu?
Hı hı.
Zehirli mi? Tamam o zaman. Hmm. Sıra sende. <laughs> Tamam. Seç bakalım.
Bak.
Tam seç birini ama.
Tamam. Zehirli mi?
Hı hı. Zehirli mi?
Hı hı. Aha, pembesini kestin.
Evet. Bakalım. Kim kazanacak?
Anne sen kaybet bu sefer de.
Bakacağız artık kızım.
Tamam mı?
Hadi seç bakalım.
Tamam. Zehirli mi?
Değil.
Tamam. Ay ben acıbiberi sevmiyorum. Çocuklar acıbiberi sevmediği için ben yemem. Tamam.
Kim yiyecek o zaman kaybedersen?
Tamam.
Baban mı yiyecek? <laughs> Tamam, senin yerine baban yer. Bu zehirli mi?
Ah, zehir. Zehirli.
Ya ben mi kaybettim? Ya hayır ama ben acıbiber yemek istemiyorum.
Yiyeceğim.
Ya bunu mu yiyeceğim?
Hı hı.
Ama bunu yemeseydim.
Yiyeceğim. Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Yiyorum.
Ye.
Çok acı bu. Kapatıyorum. Görüşürüz.